Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram video donma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlıyoruz. Cihazınızı yeniden başlatmayı deneyin. Arka planda çalışan uygulamalar ve telefonunuzun RAM'ini tüketebilir. Bu durum video oynatmada donmalara neden olabilir. Bu durumda ilk olarak arka planda çalışan uygulamaları kapatmalı. Ardından telefonunuzu yeniden başlatmalısınız. Yani burada telefonunuzu vesaire mutlaka yeniden başlatın. Video donma sorununda internet bağlantınız yeterli mi bunu sorguluyorsunuz. Yani internet bağlantınız kötüyse, fazla ping varsa videolar donar. Instagram uygulamasını güncelleyin. İnternet bağlantınızı kontrol edin. Ardından bu video donma sorunundan siz de Instagram'da kurtulmuş olduğunuzu göreceksiniz rahatlıkla. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.